Merhaba arkadaşlar, Nergis' ce kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kapya biberi yemeklik olarak buzluğa nasıl konur onu göstermek istiyorum. Kapya biberlerimizi temizleyip yıkayıp ilk önce bir suyunu iyice bir süzdürelim. Biberlerimizi temizleyip iyice yıkayıp iyice suyunu süzdürdükten sonra arkadaşlar robotta çekelim. Püre haline gelene kadar arkadaşlar hepsini böyle çekip hazırlayalım. Püre şeklinde hazırladık. Böyle minik kalıplara koyuyorum arkadaşlar. Pilavlarda, makarnalarda çok rahat oluyor. Hem de bir tane bir tane böyle buzlu olarak çıkarttığımız zaman alması da kolay, yapması da kolay. Diğer türlü de arkadaşlar kuru fasulye ve güveç için de bu şekilde doğrayarak hazırlıyorum. Patates kızartmalarının yanında da böyle ince uzun şekilde olarak hazırlıyorum. Şimdi bunları buzluğa koyarak arkadaşlar böyle dondurup poşetliyorum. Kalıbı olmayan arkadaşlarımız da poşetleri böyle birer yemeklik olarak hazırlayabilirler. Diğerlerinin hepsini de poşetledik. Şimdi donma zamanı. Biberlerimizi dondurduk arkadaşlar. Şimdi kalıplardan çıkartıyoruz. Çok tatlı oldular ama gerçekten birer yemeklik olarak arkadaşlar böyle bir porsiyon porsiyon hazırladık. Ben buzdolabı poşetine yerleştiriyorum arkadaşlar. Saklama kaplarına da koyabilirsiniz. Tabii ki ben çok yer kaplıyor diyerek saklama kaplarını tercih etmiyorum. Buzdolabı poşetlerine güzelce hazırlayarak yerleştiriyorum. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.